Merhaba, ben İlke Naz Canöler. Biyomedikal Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. iki bin on dokuz girişliyim. Şu an bitirme projemi tamamladım ve mezun olmak üzereyim. Benim ablam buranın iki bin on dört mezunlarından, endüstri mühendisliğinden ve aslında TOBB ETÜ'yü bana ablam öğretti. Bu sayede ben de kendi ilgi alanım olduğu bölümü bularak biraz daha araştırma yaptım ve TOBB ETÜ'nün imkanları bana çok cazip geldi. Ve aslında ablam sayesinde tanışmış oldum TOBB ETÜ'yle. TOBB ETÜ'nün akademik kadrosunun gerçekten çok donanımlı olması ve bunun yanında derslerin içeriklerinin gerçekten çok kapsamlı olması ve uygulamalı eğitimin gerçekten burada çok önem verilmesi, iyi ki seçtim dediğim anlar oldu aslında TOBB ETÜ'yü. Yaptığım ortak eğitimlerde aslında teorik bilgimin çok iyi olduğunu hissettim ve burada aslında çok iyi bir eğitim aldığımı da fark ettim TOBB ETÜ'de. Bunun yanında bitirme projemi gerçekleştirirken labda çalıştığım zamanlarda gerçekten bana her şeyin çok iyi öğretildiğini ve bunları kendimin yaptığını görerek de eğitimin çok kaliteli olduğunu hissettim. Ortak eğitim aslında bize iş deneyimi kazandırmak için yapılan bir program olarak söyleyebilirim. Ortak eğitim sürelerimiz aslında üç buçuk ay sürüyor ve bu yüzden de totalde mezun olduğumuzda bir yıllık bir iş deneyimine sahip olabiliyoruz. Bu da aslında bizi iş hayatına çok iyi bir şekilde hazırlamış oluyor. Bir Acıbadem Hastanesi'nde yaptım, bir de I V Biyoteknoloji'de yaptım. İlk olarak hastane stajımda gerçekten medikal cihazların araştırılması, geliştirilmesi ve kalibrasyonu gibi kısımlarda çok iyi bir bilgiye sahip oldum ve gerçekten temel bir staj eğitimi aldım. Yani her biyomedikal mühendisin aslında yapması gereken bir staj diyebilirim hastane stajı. Bunun yanında I V Biyoteknoloji'de daha kendi alanıma yönelmek istedim ve hücre ve moleküler biyoloji üzerine yaptım. Doku mühendisliği üzerine biraz da çalıştım ve aslında burada da bir takım projelerin yazımında yer aldım ve literatür araştırması yaptım. Bu da aslında sizin parlak fikirler bulmanıza daha yardımcı olan bir staj olabilir kendi alanınıza yönelirseniz. Okulumuzda Erasmus Plus koordinatörlüğü bulunmakta ve aslında yurt dışında ortak eğitimini yapmak isteyen öğrenciler bu Erasmus Plus koordinatörlüğüne başvurabiliyorlar. Bu da şöyle oluyor aslında. Bazen okulumuzun da anlaşmalı olduğu firmalar oluyor ve Erasmus Plus'la direkt bunlara gidebiliyorsunuz. Fakat eğer kendiniz dışarıdan da bir ortak eğitim için yer bulmak istiyorsanız böyle yine Erasmus Plus koordinatörlüğüne başvurup daha sonra aslında bir hibe desteği alabiliyorsunuz ve böylece siz orada ortak eğitiminizi yaparken maddi açıdan bir destek almış oluyorsunuz. Aslında TOBB ETÜ'de de bir sürü yerleşkede çok imkan bulunuyor. Bunlardan biri aslında sosyal tesislerimiz ve burada aslında birçok konferans düzenlenebiliyor ve öğrencileri de katılabiliyor. TOBB ETÜ Spor Merkezi var. Okulun öğrencileri isterlerse üye olabiliyorlar, isterlerse de belirli saatlerde ücretsiz olarak kullanabiliyorlar bu spor merkezini. Bunun dışında birçok aslında yemek yerimiz var. Bunlardan birincisi ETÜ Mutfak. Burada aslında günlük olarak tabldot menüleri çıkıyor.
Bunun dışında Mio kafemiz var, Subway var. Daha sonra hazırlık binasına yakın olarak Simitçi Dünyası var. Konuk evinin bu arada çok yakında olması da yerleşke için bence çok büyük bir imkan. Çünkü ulaşım sıkıntısı çekmiyorlar öğrenciler. Tabii aslında hiçbir öğrenci burada ulaşım sıkıntısı çekmiyor. Çünkü semt servislerimiz var ve bunun yanında da aslında belirli yerlere giden, Bahçeli ya da Kızılay gibi yerlere giden ortak servisler bulunmakta. Ve böylece aslında öğrenciler çok kolay bir şekilde buradan ulaşımlarını da sağlayabiliyorlar. Aslında yerleşkenin en sevdiğim yanı bence biraz daha küçük olması. Çünkü bir yerden bir yere gidebilirken aslında hemen gidebiliyoruz ve yorulmuyoruz. Küçük olması aslında biraz da samimiyeti katıyor bence bizlere. Küçük olması benim aslında en sevdiğim yanlarından biri diyebilirim. Bunun yanında ise en sevdiğim yeri sanırım çim alanlar. Çünkü burada birçok anı biriktiriyoruz arkadaşlarımızla ve özellikle yaz aylarında ve bizim okul için yaz dönemlerinde çimlerde gerçekten kendimizi çok rahatlatabiliyoruz ve arkadaşlarımızla çok güzel vakitler geçirebiliyoruz. TOBB ETÜ Konuk Evi okula çok yakın bir yerde bulunuyor. Direkt üst geçitle beraber ulaşımımızı sağlayabiliyoruz konuk evine. Ve konuk evinde iki kişilik ya da üç kişilik odalar bulunuyor. Her katın özel mutfağı var, çamaşırhanesi var ve ortak alanı bulunmakta. Yani aslında bu sayede öğrencilerin işleri de sıkışmıyor ve herkes kendi işini rahat bir şekilde halledebiliyor mutfakta ya da çamaşırhanede. Biyomedikal mühendisliğini seçmemdeki en büyük sebep aslında biyomedikal mühendisliği tıpla mühendisliğin birleşimi olan bir bölüm olması. Ve benim hayatım boyunca da aslında e, sağlık alanında çalışmak istemem beni bu bölüme itti. Bunun dışında aslında biyomedikal mühendisliği çok multidisipliner bir alan. Yani çok fazla dalı var. Yani biyolojiden tutun, e, elektrikten tutun, kimyadan tutun bir sürü alana yönelebilirsiniz. E, ve bu sayede aslında öğrenci okurken kendisi ne yapmak istediğine daha iyi karar verebiliyor. Tabii ki de sağlık alanında çalışmak istemeniz e, çok büyük bir etken biyomedikal mühendisliğini seçmenizde. Ve bence ben e, biyolojiyi de çok sevdiğim için e, bu bölümü tercih etmek istedim ve okurken de gerçekten çok keyif aldım ve e, iyi ki de bu bölümü seçtim dedim. Bizim okulumuzda aynı zamanda e, ikinci yabancı dil zorunluluğu da bulunmakta. Ben ise bu yabancı dil tercihini Almancadan yana seçtim. Benim Almanca seçmemdeki sebep aslında biraz da geleceğimi düşünerek yaptığım bir karardı. Çünkü ileride bir yüksek lisans yaparsam Almanya tercih edeceğimden aslında Almancayı seçtim. Tabii bunun yanı sıra birçok dil seçeneği bulunmakta. İspanyolca, Fransızca, Çince, Arapça, Rusça gibi birçok dil fırsatı da önünüzde ve istediğiniz herhangi birini seçip bunun eğitimini dört yıl boyunca alabilirsiniz. Bizim okulumuzda aynı zamanda e, ikinci yabancı dil zorunluluğu da bulunmakta. Ben ise bu yabancı dil tercihini Almancadan yana seçtim. Benim Almanca seçmemdeki okula ilk geldiğim dönem aslında şöyle bir anı yaşamıştım. Bizim Okulun birazcık mimarisi karışık fakat hemen kavruyorsunuz öğrendikten sonra. Ama ben ilk geldiğimde ilk defa tek başıma bir derse girecektim ve bir bölüm dersine girecektim. Sınıfı bulmaya çalışıyordum ama gerçekten bir türlü bulamamıştım. Çünkü asansöre girdiğimde beşinci kata çıkmak istedim ama o üçüncü katta durdu. Birazcık o yapı da karışıktı. Yani okulun ilk günü aslında kaybolmuştum. O yüzden o birazcık unutamadığım bir anıydı. Çünkü daha ilk anım ve bir şok atlatmıştım aslında. Sanırım biri çok çalışmak. Gerçekten burada çok çalışıyorsunuz. Ee, onun dışında başarı. Bence TOBB ETÜ'deki her öğrenci en az bir başarı elde ediyor. Ben e, bunun kanaatindeyim. Üçüncü olarak da eğlence. Çünkü üniversite hayatı bence çok eğlenceli. Uygulamalı eğitimlerin olmuş olması. Çünkü bu uygulamalı eğitimlerde ya bireysel ya da grup arkadaşlarınızla beraber öğrendiğiniz teorik bilgileri e, deneysel olarak uygulayabiliyorsunuz ve bunları kendiniz yapıyorsunuz. Ve kendiniz yapınca aslında özgüveniniz de yerine geliyor ve çok keyif alıyorsunuz bundan. Çünkü kendiniz yapınca kendiniz bir şeyi başarmış gibi hissediyorsunuz ve e, aslında bölümün ne amaçla yapıldığını da çok iyi anlamış oluyorsunuz.